Microsoft Teams kullanılabilir uygulamalar. Bu videoda Teams içerisinde yer alan ve dersleriniz ya da grup çalışmalarında kullanabileceğiniz uygulamalardan bahsedeceğiz. Microsoft Word, PowerPoint, Excel ve OneNote. Kanalınıza bu uygulamaları eklemek için hazır bir belgeyi kullanmanız veya yeni bir belge oluşturmanız gerekir. Bir belge kullanmak için Dosyalar sekmesine tıklayın. Karşıya yükle'ye tıklayın ve Dosyalar seçeneğini seçin. Eklemek istediğiniz belgeleri seçin ve Aç butonuna tıklayın. Belgeleriniz Dosyalar sekmesi altında listelenecektir. Dosyalar içerisinde boş bir belge oluşturmak için Yeni seçeneğine tıklayın. Belgenizin türünü seçin ve ismini girin. Boş belge oluşturduktan sonra dosyalar altında listelenecektir. Eklenen belge veya oluşturduğunuz belge ile sekme oluşturmak için artı butonuna tıklayın. Belgenizin türüne göre Word, Excel, PowerPoint ve OneNote uygulamalarından birini seçin. Oluşturduğunuz veya eklediğiniz belgeyi seçin ve Kaydet'e tıklayın. Uygulama sekmeniz oluşturulmuş olacaktır. Birden fazla ekleme yaparak farklı belgeler ile sekmeler altında çalışabilirsiniz. Pdf. Kanalınızda bir PDF sekmesi oluşturmak için öncelikle dosyalar altına bir PDF belgesi ekleyin. Sekme ekle butonuna tıklayın ve PDF uygulamasını seçin. Belgenizi seçtiğinizde PDF sekmesi kanalınıza eklenmiş olacaktır. Beyaz Tahta. Beyaz tahtayı eklemek için Sekme ekle butonuna tıklayın ve beyaz tahtayı seçin. Tahta için bir isim girin ve Kaydet'e tıklayın. Beyaz tahta üzerinde ekibinizdekilerle birlikte çalışma yapabilirsiniz. İlk eklemenizde size bireysel olarak veya grupla mı çalışacağınızı soracaktır. İsterseniz bu ayarı sonra da değiştirebilirsiniz. Beyaz tahta üzerinde farklı özelliklerde kalemler ile işlemler yapabilirsiniz. Metin ekleyebilir veya düzenleyebilirsiniz. Çalışma ile ilgili not ekleyebilirsiniz.
Farklı şekillerden yararlanabilirsiniz. Tahtada yaptığınız işlemleri dışarı aktarabilirsiniz. Kanal takvimi. Kanal içerisindeki olayları takip edebilmek için takvim ekleyebilirsiniz. Sekme ekleye tıklayın ve kanal takvimini seçin. Ekle butonuna basın, ardından takvim için bir isim girmeniz istenecektir. İstediğiniz ismi girin ve tekrar ekle butonuna basın. Takvim sekmeler içerisinde görüntülenecektir. Takvim içerisinden o kanal için planlı etkinlikler oluşturabilirsiniz. Gösterilen uygulamalar derslerinizde veya proje gruplarınızda yararlanabileceğiniz genel uygulamalardır. Bu uygulamaları ve daha fazlasını uygulamalar menüsü altında görüntüleyebilirsiniz.